Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu ekip üyesi, S H I B Metaverse'de büyük güncellemeyi paylaşıyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen Shiba ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki Shiba, Bom, Leash haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. S H I B Metaverse'nin son güncellemesi ileride ne olacağına dair bir bakış sunuyor. Shiba Inu ekip üyesi Lucie'nin kısa süre önce S H I B Metaverse ile ilgili önemli bir güncellemeyi paylaşmasıyla S H I B topluluğu içinde heyecan artıyor. Son güncelleme, S H I B Metaverse projesinin ilerleyişi ve yönü hakkında bilgi sağlayarak topluluğa ileride ne olacağına dair bir fikir veriyor. Lucie, bir tweette Shiba Inu Metaverse evrenine bir sonraki ön bakış için duyduğu heyecanı paylaştı ve yaklaşan token Treat'in önemli bir parçası olacağı büyük planların ipuçlarını verdi. Lucie, kısa bir video klibin yanında bir sonraki ön bakış için sabırsızlanıyorum. S H I B Metaverse'nin büyük planları var ve S H I B için ikramlar bunun büyük bir parçası dedi. Yaklaşan bir Shiba Inu ekosistem tokeni olan Treat, S H I B, The Metaverse için ödül sağlamak da dahil olmak üzere birçok amaca hizmet etmek üzere geliştirildi. Treat'in ayrıca S H I B stablecoin'ine likidite sağlaması, sonunda Shiba Swap için ödül tokeni olarak Bone tokeninin yerini alması ve ayrıca Shiba Inu temalı tahsil edilebilir kart oyunu Shiba Eternity'nin blockchain versiyonu için ödüller sağlaması bekleniyor. Son güncelleme ile ilgili daha fazla ayrıntı az olsa da Shiba Inu topluluğu, S H I B Metaverse'nin nasıl gelişeceğini ve S H I B sahiplerine hangi fırsatları sunacağını görmek için sabırsızlanıyor. Shiba Inu fiyatı toparlanıyor. Bu yazının yazıldığı sırada Shiba Inu, son yirmi dört saatte yüzde dört virgül on üç artışla sıfır virgül dört sıfır iki bin yedi yüz doksan sekiz dolardan işlem görüyordu. Bu artış, hafta sonu iki gün boyunca sürekli düşüş yaşayan S H I B fiyatı için bir rahatlama olarak geldi. S H I B son yedi günde yüzde on sekiz yirmi dokuzluk düşüşünü sürdürüyor. IntoTheBlock verilerine göre Shiba Inu'nun büyük işlem hacmi de son yirmi dört saatte yüzde otuz yedi virgül doksan beş artışla üç yüz altmış üç virgül on yedi milyon dolara ulaştı. Büyük işlem hacmi, herhangi bir günde balinaların ve kurumsal oyuncuların gerçekleştirdiği toplam tutarı tahmin eder. Büyük işlem hacimlerindeki ani artışlar, kurumsal oyuncular arasında alım veya satım faaliyetlerinde artışa işaret ediyor. Bu çerçevede son yirmi dört saatte on iki virgül on sekiz trilyon S H I B büyük işlem hacmini temsil etti. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.